Galatasaray dünya devlerini solladı. Aslan dünyanın gündemine girdi. İnternette en çok aranan kulüpler listesi yayınlandı ve Sarı Kırmızılıların sıralamadaki yeri dikkat çekti. Yaptığı son transferlerle adından söz ettiren Cimbom, Avrupa'nın dev kulüplerini geride bıraktı. Öte yandan Galatasaray, ezeli rakipleri Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de önünde yer alarak Türkiye'de ilk beşe girebilen tek takım oldu. İşte o sıralama. Süper Lig devi Galatasaray dünyanın gündeminde yer alıyor. Akşamın derlediği listenin ilk sırasında yirmi sekiz milyon beş yüz bin aranma ile İngiliz devi Manchester United bulunuyor. İngiliz devini yirmi altı milyon yüz bin ile Real Madrid takip etti. Üçüncü basamak ise yirmi bir milyon üç yüz bin ile Brezilya temsilcisi Palmeiras'a ait. Galatasaray ise listede dördüncü sırada yer alıyor. Sarı Kırmızılar tüm dünyada yirmi bir milyon iki yüz bin aranma ile birçok Avrupa ekibini geride bıraktı. Juventus, Barcelona, Bayern Münih, Chelsea, Liverpool gibi kulüpler Aslan'ın gerisinde kaldı. Kerem Aktürkoğlu'nun menajerinden transfer açıklaması. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu'nun geleceği merak edilirken yıldız futbolcunun menajeri Doktor Erkut Söğüt dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Milli futbolcuya övgü dolu sözler sarf eden Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi var. Bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim dedi. Tribal Futbol'a konuşan Doktor Erkut Söğüt, Kerem Aktürkoğlu'na çok ilgi olduğunu belirterek, Türkiye dördüncü liginden geldi. Başakşehir'deydi ama A takımda oynama fırsatı bulamadı. Yani alt liglerde üç yıl oynadı ve sonra Galatasaray'a geldi. Yavaş yavaş onu takıma adapte ettiler ve bu yıl Galatasaray ve Türkiye için ilk on birde yer aldı. Türkiye Ligi'nde en çok resmi maça çıkan oyuncu oldu. Zihniyet açısından inanılmaz bir çocuk. Her zaman gelişmek ister. Onunla çalıştığım için gerçekten mutluyum dedi. Milli futbolcunun Premier Lig'de forma giyip giyemeyeceği hakkında ise Erkut Söğüt, bir gün oynayacak. Bugün doğru zaman mı bilmiyorum. Ben bir futbol uzmanı değilim. Hangi ligde oynayabileceğini asla yargılayıp söylemem. Ben daha çok sözleşmeler ve marka oluşturma konusunda uzmanım. Ekibimde bu işler için uzmanlar var. Onun her geçen gün geliştiğini söyleyebilirim sözlerini dile getirdi. Kerem Aktürkoğlu'nu dünya yıldızı futbolculara benzettiğini de belirten Doktor Erkut Söğüt, onu Salah ya da Kevin De Bruyne gibi bir oyuncuya benzetiyorum. Her gün kendini geliştiren oyuncular. Bu zihniyete sahip oldukları için kendilerine değer katan, daha da iyiye giden oyuncular. Her sezon daha çok gelişiyorlar. Kerem de böyle. Her geçen gün daha iyiye gidiyor. Bu yüzden bir gün en iyi takımlarda oynayacağına eminim ifadelerini kullandı. Geçtiğimiz sezon sarı kırmızılı formayla elli bir maça çıkan genç futbolcu on üç gol ve on iki asistlik performans gösterdi.
İngiltere'den Galatasaray'a dev gelir. Takımda Avrupa'dan birçok talibi olan futbolcu bulunuyor. Özellikle bonservisiyle birlikte hamleler yapmak isteyen Cimbom'un elini ise rahatlatacak satış belli oldu. Transferin gözdelerinden biri de Victor Nelsson. Özellikle Avrupa Ligi'nde sergilediği performansla önemli kulüpleri peşine taktı. Yıldız isim için çarpıcı bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Bir süredir ismi Sevilla ile anılan Danimarkalı stopere bu kez de İngiltere'den bir talip daha çıktı. Bournemouth'un Victor Nelsson'ı transfer listesine aldığı iddia ediliyor. Bournemouth'un yanı sıra Aston Villa menajeri Steven Gerrard da Galatasaray'ın Danimarkalı stoperi Victor Nelsson'ı takımına katmak istiyor. yirmi üç yaşındaki oyuncunun Galatasaray ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılının Haziran ayında bitiyor. yedi milyon euro bonservis ücreti ödenerek Kopenhag'dan transfer edilen Nelsson'ın serbest kalma maddesi ise tam yirmi beş milyon euro. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho Yunus Akgün'ü istiyor. Kiralık gittiği Adana Demirspor ile inanılmaz bir performansın altına imzasını atan Yunus Akgün İtalyan kulüplerinin radarına girdi. İddialara göre Jose Mourinho Yunus'u istiyor. Süper Lig'de sezonun en flaş isimlerinden biri olan Yunus Akgün'le ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Kiralık olarak formasını giydiği Adana Demirspor'da harika bir performansa imza atan yirmi bir yaşındaki futbolcu çizmede transfer savaşı çıkartacak gibi gözüküyor. Yunus Akgün için geçtiğimiz günlerde Lazio'dan bir hamle gelmişti. İtalyan devinin sportif direktörü Igli Tare'nin İstanbul'a gelmeyi planladığı konuşulurken flash bir iddia daha gündemi sarstı. İtalyan basınına göre Lazio'nun ezeli rakibi Roma'da Yunus Akgün'ün transferi için devreye giriyor. Haberde takımın önemli ismi Nicolo Zaniolo için çok sayıda teklif alan Roma'nın genç yıldızı satması durumunda Yunus Akgün için Galatasaray'a teklif yapabileceği belirtildi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun Yunus'u çok beğendiği ve yıldız futbolcu hakkında Adana Demirspor Teknik Direktörü Vincenzo Montella'dan sık sık bilgi aldığı da ifade edildi. Geride bıraktığımız sezon oynadığı otuz bir resmi maçta yirmi iki gole doğrudan katkı yapan Yunus Akgün'le ilgili sıcak gelişmelerin yaşanması bekleniyor. Cimbom'dan Mangala bombası. Galatasaray'da Stuttgart'tan Orel Mangala transferinde son dakika gelişmesi yaşandı. Sarı Kırmızılı ekip Mangala'nın menajeriyle masaya oturacak. Belçika'nın Brüksel kentinde sekiz Mart doksan sekiz yılında dünyaya gelen Mangala yirmi üç yaşında ve ön libero olarak Almanya Bundesliga ekibi Stuttgart forması giyiyor. Belçika ve Kongo vatandaşı olan Mangala, Belçika milli takımının alt yaş gruplarında oynadı. Mangala'nın Transfermarkt güncel verilerine göre piyasa değeri ise tam yirmi milyon euro. Stuttgart'ta forma giymeye devam eden yıldız isim bu sezon Bundesliga'da çıktığı on altı maçta bir gol iki asistlik performans gösterdi.
Yeni Neymar kiralık olarak Cimbom'a geliyor. Galatasaray'da gözler yeni sezona çevrildi. Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Cimbom'un yeni Neymar olarak nitelendirilen Brezilyalı yıldız için devreye girdiği ve yakın zamanda transferi sonlandıracağı iddia edildi. İşte detaylar. Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Alınan bilgilere göre İngiliz devi sezon başında Fluminense'den on milyon euroya transfer ettiği ve geleceğin Neymar'ı olarak gösterilen on sekiz yaşındaki yıldızı tecrübe kazanması adına kiralama kararı aldı. Sarı Kırmızılıların bu gelişme sonrası atağa kalktığı ve Manchester City ile temasa geçtiği, böylece yıldız futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katacağı iddia edildi. Brezilya futbolunun en önemli yetenekleri arasında gösterilen Kayky sağ kanatta görev alırken sol ayağı ve tekniğiyle ön plana çıkıyor. Transfermarkt verilerine göre on dört milyon euro piyasa değeri olan Kayky, Manchester City formasıyla Premier Lig rezerv takımında on iki maçta çıkıp altı gol dört asistle oynadı. on iki Şubat'taki Norwich maçında ilk kez Premier Lig'de boy gösteren ve altı dakika sahada kalan genç yıldızın gelecekte dünya futbolunun en önemli yıldızlarından biri olması bekleniyor. Galatasaray'a Marcao yerine Danimarkalı Van Dijk. Yeni sezon öncesi kadrosunu güçlendirmek ve lige iyi bir şekilde başlamak isteyen Galatasaray'da transfer hareketliliği yaşanıyor. İlk yabancı transferini Sergio Oliveira ile yapan yönetim takımdan ayrılan Marcao yerine stoper arayışlarına geçti. Okan Buruk'un da onayını alarak ve Nelsson'ın milli takımdan arkadaşı olan oyun stiliyle Liverpool'un süperstarı Van Dijk'a benzetilen Nicolai Boilesen için görüşmeler başladı.